Tekrar merhaba arkadaşlar. <laughs> Eleman bulduk sonunda ve gidecek seraya. Ben de evimde size bol bol video çekeceğim. Şimdi ben patos alıyorum. Çürüyor. Çok sulamıyorum. Az suluyorum. Ama da yine de patosum çürüyor diyorsanız. Arkadaşlar, bunun dibindeki toprak değil. Bunun dibindeki yosunla karışık kokopit. Birazcık da şu kadar torf var. Hepsini böyle, torf bu kadar olsun. Alabora ediyoruz, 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 ediyoruz. Diplerine koyuyoruz arkadaşlar. Dışarılarda kalan, bahçemizde kalan, kışın kalır ya yapraklar, sonbaharda dökülür ama yağmur yağar, kar olur. Sonra yapraklar böyle çamurlaşır, kötü olur ya. Onu da alıyoruz, sıkıyoruz güzelce. Elimizde biraz ovuşturup diplerine nakil ediyoruz arkadaşlar. Bir böbrek nakil gibi oldu ama <laughs> nakil.